Merhabalar, ismim Ezgi. Bursa'da yaşıyorum. Çocukluk dönemimde başımdan geçen paranormal bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Çok sağlam bir çocukluğum olduğunu söyleyemem. Annemi ben küçükken kalp krizi geçirerek kaybettik. Yani hayali bir şekilde annemi hatırlıyorum. O zamanlar küçük olduğum için babam süt annemle evlenmiş. Hem benimle ilgilenmesi için hem de bundan sonraki süreçte babama yol arkadaşı olması için annemden geriye yalnızca fotoğraflar kalmıştı ve annem tarafı birbirlerine sıkı sıkı bağlı bir aile değildi. Bir iki dayımdan başka annem tarafından kimseyi de tanımam. Ancak baba tarafım ise tam aksine sayıca çok fazlalar ve birbirlerine saygıda sevgide asla kusur etmezler. Ben evin tek kızıydım. Benden sonra herhangi bir üvey kardeşim de olmadı. Babam köyde bulunan ve tek yaşayan annesine çok düşkündü. Çok fazla ısrar etmesine rağmen babaannem ben bu köyde doğdum, öleceksem de burada öleceğim derdi ve bizimle yaşamayı kabul etmezdi. Yani durum böyle olunca sırayla her evladı fırsat buldukça çocuklarıyla gider, ev temizliği, yanında kalmak gibi vazifeleri yerine getirirdi. Babaannemin yalnız olduğunu hissettirmemek için her şeyin başlangıcı o güne gelmek istiyorum. Babam iş yerinden cuma günü geldi ve hazırsanız iki gün gidip anneannemin yanında kalalım dedi. Üvey annem bu konularda oldukça merhametli bir insandı. Düşünmeden kabul etti ve hazırlanıp çıktık. Evden iki üç saatlik yoldan sonra eve vardık. Yaşım henüz on sekiz olmasına rağmen babaannem bana sana çeyizlik yaptım derdi. Kendince işlemiş olduğu patikleri, yazmaları gösterirdi. Her gittiğimde ben de ellerinden öperek zahmet etme babaanne, gözlerine yazık derdim. Yol yorgunu olduğum için erkenden yattım. Bakmayın erken dediğime, köyde zaten erken yatılır, erken kalkılır. Ben de saat yedi gibi uyudum. Rüyamda bir düğünün içerisinde olduğumu gördüm. Herkes çok farklıydı. Mesela herkesin üzerinde siyah bir örtü vardı ama ne gariptir ki tanıyormuşum gibi hepsinin ismini de biliyordum. Onlardan farklı olarak bir erkek vardı. Onu tarif edecek olursam yarı insan, yarı başka bir varlık gibiydi. Ama yüzü ve boyu birbirine çok orantılıydı. Bana doğru geldi ve "Ne duruyorsun bu güzel günümüzde, yoksa beğenmedin mi bizi?" dedi. O sırada üzerimde gelinliğe benzer bir örtü vardı sanki. Ben ne olduğuna anlam veremezken elimden tuttu ve beni bir evin içerisine götürdü.
O sıra birden uyandım. Anlık hafıza kaybı yaşadığımı, nerede olduğumu düşündükten sonra köyde olduğumuzu anladım. Yanımda da üvey annem yatıyordu ve o sıra ezan okunduğunu duydum ve korkudan daha da yatamadım. Sonra ertesi gün gündüz yatıp gece yatmadım. Yatakta hayaller kura kura sabah olmasını bekledim. Yani o kadar etkilemişti ki o rüya beni. Sonra pazar günü helalleşip köyden ayrıldık. Günler sonra kendi evimizde ancak huzura erişebildim. Bir ay sonra tekrar gittik köye. Gece olunca yatağa geçip uykuya dalmayı bekledim. Rüyamda o varlığın beni götürdüğü evde olduğumu hissederek uyandım. Evet, o evdeydim. Yanımda da o vardı. Neden bir aydır gelmedin? Özledim seni diyerek sarıldı bana. Bağıra bağıra uyandım. Başucumda üvey annemin olduğunu ve bana korkarak bakıp dua okuduğunu gördüm. Babam ve babaannem hemen geldiler. Ben de kabus gördüm deyip olağanca soğukkanlılığımla olayı toparlamaya çalıştım. O sıra yine ezan okunuyordu. Yaşadıklarım neydi böyle diye düşüne düşüne sabah olmasını ve bir an önce buradan gitmeyi dört gözle bekledim. Kimseye anlatmayı bırakın, kendime bile anlatamıyordum bunları. Babamların bir dahaki gidişinde gitmeme kararı aldım. O kadar derinden etkilemişti ki olaylar beni. Babaannem ölse dahi gitmeyecektim o köye. Aradan sanırım dört beş hafta geçti. Babamlar gitti köye. Ben de o gece bir mum yaktım. Bilgisayardan güzel bir fon müziği açarak yatağımın altında bulunan şarabı çıkartıp bir bardak içtim. O kadar iyi hissediyorum ki kendimi daha önce bu şekilde huzurlu olduğumu hissetmemiştim. Saat gece on ikiyi geçiyordu. Kapı çalma sesi duydum. Kafam da biraz güzel olduğu için pek bir aldırmadım. Sonra kapının daha şiddetli çaldığını duydum. Bir an irkildim. Bir bardak şarapla sarhoş olabilecek bir bünyeye sahip değildim. Rüya da değildi. Müzik sesi de çok değildi diye düşüncelere dalarken bu sefer sanki birisi balyozla kapıya vurdu. O kadar çok korktum ki saklandım. Hemen hemen aradan yarım saat geçmişti. Saklandığım yerden cesaret edip çıkamadım bile. Parmaklarımda yemedik tırnak kalmamıştı. Daha sonra hemen elime telefonu alıp erkek arkadaşımı aradım. Anında geldi ve ona sarılıp hüngür hüngür ağladım. Evin içerisini gezdik. Evde kimse yoktu ama o evde en azından bu gece kimse olmadığından kalmak da istemiyordum. Erkek arkadaşıma bu durumu söyledim. O halde dayımın evine gidelim. Onlardan evde kimse yok. Bu gece birlikte uyuruz dedi. Kabul etmekten başka çarem yoktu. on on beş dakika yürüme mesafesinden sonra Erkek arkadaşımın dayısının evine vardık. Aynı odada bana çekyatın üstünde bir yatak, ona da yere bir yatak yaptık. Ben haliyle yorgun olduğumdan direkt yatmam lazımdı. Yarın evdekiler gelmeden evi düzenlemem ve bir an önce ders çalışmam gerekiyordu. Uyudum. Rüyamda o varlık bana çok sinirli bakıyordu. Neden köye gelmedin? Neden kapıyı üç kere çaldım açmadın? Neden erkek arkadaşına sığındın diyerek bir sürü neden ile başlayan cümleleri sürekli tekrarlıyordu. Uyanmamla ezanın okunması bir oldu. O an düşüncelerim iyicene olgunlaşmıştı artık. Meğer kapıyı çalan oydu dedim. Daha da kötüsü köye gitmediğim için de sinirlenmişti. Ne yapacağımı düşündüm ve karar verdim. Güneş çıkar çıkmaz eve gideyim, odamı düzenleyeyim ve evdekiler geldikten sonra arkadaşıma ders çalışmaya gideceğim dedikten sonra erkek arkadaşımın yanına gelip her şeyi anlattım. Evet, plan buydu. Umarım bir sonuç bulabilirdi. En azından bir fikir verirdi. Akıl akıldan üstündür. Erkek arkadaşıma kahvaltıyı hazırla, geleceğim dedikten sonra onun bana şaşkın bakışları karşısında eve gittim. Evi düzenledim ve ufak bir çantaya bir iki kitap koyarak evdekilere ders çalışmaya gidiyorum dedim. Üvey annem beni çok severdi. Harçlık da verdi ve o şekilde otobüse atlayıp geri geldim. Erkek arkadaşımın yanına. O ise muazzam bir kahvaltı hazırlamış beni bekliyordu. Ben konuya nasıl gireceğimi düşünürken sustu ve bir anda bana neyin var anlat dedi. Ben de olayları bir bir anlattım. Bundan dolayı mı dün gece beni eve çağırdın diye sordu. Ben de belki cinlere inanmıyordur diye düşündüm. Sevgilim de ama bu konuları hiç konuşmamıştık. Evet dedim. Dememle bağırması bir oldu. Git buradan, seni sahiplenmişler dedi. Ama nasıl çemkiriyor. Ben de biz çocukluktan beri sevgiliyiz. Bana çözüm bulman gereken yerde bağırıyorsun dedim. Ben tam cinleri falan anlatmasını istediğim vakitte ağzımı açmaya fırsat vermeden kolumdan tuttuğu gibi fırlattı beni kapıdan. Ardından mutfağa gidip çantamı yüzüme attı ve hiçbir şey demeden kapıyı suratıma kapattı. Aman Allah'ım, dünyam başıma yıkıldı o an. Oturdum, hüngür hüngür ağladım. Kendime geldikten sonra ona küfür ede ede çıktım oradan. Daha sabahtı. Bu saatte kızların yanına nasıl gidecektim? Son sene olduğu için o sene hiç okula da uğramamıştım. Hem gitsem bunları anlatsam yine bir tepki ve kovulma ile karşılaşır mıydım diye düşünürken o an benden iki üç metre uzaklıkta ve daha sonra cin olduğunu öğrendiğim varlığı gördüm. Kahkaha atıyordu.
Anlattığında ne oldu? Bak sana ne yaptı diyerek kahkaha atıyordu. O sıra sanki beynimi okurmuşçasına hadi git kızlara da anlat dedi ve ortalıktan bir anda kayboldu. Kararı vermiştim. İntihar edecektim. Öğlen eve geçtim ve üvey anneme selam bile vermedim. Bu hiç yapmadığım bir şeydi. Odama geçtim. Odamdaki bıçağı elime aldım. İntihar etmeyi düşünüyordum. O sıra üvey annem içeri girdi ve bağırdı. Ne yapıyorsun diye. Yıllarca bana sesini yükseltmeyen kadın bir tane tokat atıp küfürler savurdu. Sonra anlat dedi. Sevgilinle mi tartıştın? Başka bir şey mi oldu dedi. Ben tam anlatmaya başlıyordum ki üvey annemin arkasından o silüet bana eliyle sus işareti yaptı. Ben de sevgilim beni terk etti deyip ardı sıra birçok yalan attım. O da aranızda herhangi bir yakınlaşma oldu mu diye sorular sordu. Ben de hayır dedim. Elimden tuttu. Sevgilimin yanına götürüyordu. Gitsek bu sefer sevgilim anlatmadığım şeyleri anlatırdı. Ben de hayır deyip geçiştirdim. Sinirlendiğimi ve bir cahillik yaptığımı, bir daha yapmayacağımı söyledim. Yeminler ettim. O şekilde sakinleştirdim kadıncağızı. Konuyu kapat dedi. Konuştukça aklına gelir deyip bu sefer de o beni sakinleştirdi. Bir iki gece yalnızca kötü rüyalar gördüm. Babam eve bir gün ağlayarak geldi. Anlayacağınız babaannem vefat etmişti. Zor da olsa hatta mecburi bir şekilde köye gittim. Defnettik. Başsağlığı derken o gece ev bayağı bir kalabalıktı. Küçücük eve şehir dışından babamın birçok yakını gelmişti. Babam da bir ev göstererek bu evde kuzenlerinle kal dedi. Kızlar bir odada, erkekler bir odada diye hepimizi de temkinde bulundu. Erkenden eve geçtik. Sonuçta babaannemiz vefat etmişti. Kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. Herkes onunla ilgili anılarını, resimlerini falan göstererek ağlıyordu. Ben de balkona çıktım ve bir sigara yaktım. Karşı eve baktım. Adeta beynimden vurulmuştum. O ev cinin beni götürdüğü evdi ve evin önünde o belirerek bana buraya kadar geldin, evimize de geleceksin değil mi dedi. Sigarayı attım ve hemen içeri geçtim. Adeta buz kesilmiştim. Zaten cenaze olduğu için kimse benim durumumdan şüphelenmedi bile. O gece sabaha kadar yatamayacağım dedim kendi kendime. Odaya geçtim. Lamba açık bir vaziyette. Bir anda elektrikler gitti. Korkudan Aysel ablanın kucağına attım kendimi. Işık geldi ve bir daha gitti. Aysel abla da bana, kuzum burası köy, bilmez misin? Ne elektriği var ne de suyu, doğru düzgün çalışmaz bunlar dedi. Ben de bu gece senin yanında yatacağım dedim. Benim bu davranışımdan diğer kızlar da korktu.
Aysel abla yaşça büyük ve olgun olduğu için hepimize o an annelik yaptı. Haliyle sımsıcak yatakta yattım. Rüyamda o cin yine kızgın bir şekilde eve gelmeyecek misin? Gelsene diye cümleleri tekrar ediyordu. Uyandım. Uyandığımda ezan okunuyordu. Aysel ablaya anlatacağım dedim içimden. Ne olursa olsun anlatacağım. O sırada perdeyi aralayıp karşıda cinin beni götürdüğü eve baktım. Ağzını oynatarak bir şeyler diyordu. Ama sesini duymam imkansız olmasına rağmen ne dediğini anlıyordum. Birilerine anlatmam halinde onların canının tehlikeye gireceğini ve eski erkek arkadaşımın şu anda hastanede olduğunu söyledi. Sabah ilk işim onu aramak oldu. O da kaza yapıp hastanede olduğunu söyledi. O an sustu ve bana nereden haberin oldu dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Telefonu yüzüne kapattım. Gündüz vakti o evin önünden cesaret edip tek geçemedim. Ama sanki benim dışımda kimse o evi görmüyordu. Kimse de o evle ilgili yorum yapmıyordu. Bu saatten sonra ne olacak diye düşünerek yas evine vardık. Hemen hemen herkes gitmiş. Sadece aile üyeleri kalmıştı. Aysel abla ve amcam dışında diğerleri babam ve amcam gidin dedi. Mevlüt'te falan gelirsiniz diyerek zor da olsa gönderdi. Aysel ablanın yanında kendimi çok rahat ve mutlu hissediyordum. İlahiyat fakültesinde okuyordu. Ağırbaşlı, çok ciddi bir insandı. Bu olayları anlatsam muhakkak bir yorum yapardı. Ama ya onun da başına bir şey gelirse diye düşündüm. Köy tuvaletleri dışarıda olur. Gündüz lavaboya gittim ve çıktığımdaysa o cin bana tekrardan gözüktü. Hadi Aysel ablana anlat dedi. Onun başına gelecekleri de göreceksin dedi. Seni kimseye bırakmam. Yalnızca benim olacaksın dedikten sonra Aysel ablanın bana seslendiğini duyarak irkildim. Yanına çağırdı beni. Boş boş bir yere neden bakıyordun? Neyin var dedi. Ağzımı bıçak açmıyordu. Ama içimden sanki ona yalvarıyordum. Abla duy sesimi. Ancak sen beni kurtarırsın diyordum. Benim sustuğumu ve konuşmadığımı görünce fazla üstelemedi. Hatta konuyu babaanneme bağlayıp hepimiz üzgün ve şaşkınız dedi. Aysel ablanın yanından hiç ayrılmama kararı aldım. Bu köyden gidene kadar o nereye giderse ben de oraya gidecektim. Bir yandan da onlardan önce biz gidelim köyden diye dualar ediyordum. Yine akşam oluyordu. Aysel abla seninle biraz köyde gezelim dedi. Ben de kabul ettim. Gezmeye başladık.
Aysel abla, şu ev eski belediye başkanının, şu ev muhtarın, şu ev imamın deyip hemen hemen bütün evleri saydı. Tahmin ettiğiniz gibi geriye o cinin beni götürdüğü ev kalmıştı. Evin önünden geçerken o tarafa bakmamak için yere doğru bakıyordum ama o evin kimin olduğunu, kimlerin yaşadığını söylemedi. Ben de ya görmüyor ya da ev lanetli olduğu için anlatmak istemiyor diye düşündüm. Cesaret edip o evi de soramadım. Güneş batmaya yakın babaannemin evine geçtik. Yorulmuştuk haliyle. Aysel abla duşa girdi. Kendisi benden yaşça büyük olduğu için onun yanında sigara içmemiştim. Aslında içtiğimi biliyordu ama saygısızlık olmasın diye içmedim. Balkona çıktım. Güneş iyice batmıştı. O sıra o cin bana gözüktü ve bana bu gece evimize geleceksin. Gelmezsen bütün ailen ölür diye tehdit etti ve gitti. Bir anda kendi kendime ailemin başına bir şey gelecekse benim başıma gelsin dedim ve o eve doğru yürüdüm. O an adeta çıldırmış gibiydim. Ne olacaksa olsun Ezgi dedim içimden. Bu saatten sonra hiçbir şey düşünmek yok deyip eve vardım. Kapı kendi kendine açıldı. Girdim ama nasıl sinirli ve öfkeli olduğumu anlatamam size. Kapı arkamdan kapandı. Rüyamda gördüğüm gibiydi ev ve bir odaya girdim. Düğünde gördüğüm herkes oradaydı. O cin de herkes mutlu bir şekilde gülerken ben ise benden ne istiyorsunuz deyip ardı sıra küfürler savurdum. O an o erkek cin benim elimden tuttu ve bir odaya koydu. Artık burada benimlesin dedi. Kendimi camdan öyle bir attım ki dışarıdan yardım edin, yetişin diye bağırdım. Aysel abla hemen koştu. Ondan sonrasını ise hatırlamıyorum. Uyandığımda babaannemin evindeydim ve dualar okuyorlardı bana. Aysel abla uyandığımı görünce teselli etmek için başka odaya beni götürdü. Meğer bana oyun oynamış. İlk başta lavabonun önünde bir noktaya odaklandığımdan beri beni takip etmiş. Bilerek köyü gezdirmiş, bilerek duşa giriyorum demiş. Amacı beni test etmekmiş. Babaannemin evinden çıktığımı görünce beni takip etmiş. Lakin hızlı adımlarla yürüdüğüm için bir noktadan sonra izimi kaybetmiş. Ta ki ben çığlık atana kadar bunları anlattı ve bana ne oluyor diye kızgın bir ses tonuyla konuştu. Ben de başına bir şey gelebilir dedim. Tekrardan ne oluyor dedi kızarak. Ben de her şeyi burada anlattığım gibi anlattım. Şok oldu. Bana sadece Ezgi canım benim, orada bir ev yok dedi. Ben de beni teselli etmek için söylüyorsun diye hüngür hüngür ağladım.
Eline bir fener aldı. Herkesin bakışları arasında evden çıktık. O eve doğru gittik. Hani ev dedi. O an ev falan olmadığını ve dümdüz bir arazinin ortasında olduğumuzu kendi gözlerimle gördüm. Bana sen de cin musallatı yok dedi. Ben de ona emin olma bu kadar dedim. Paranormal olayları hissettiğinde benim yanımda Felak ve Nas surelerini okuduğunu, hiçbir tepki vermediğimi, herhangi bir musallat dahilinde duaları okumasına rağmen kendisine saldıracağımı ya da ona bir anda bakacağımı söyledi. Bu durumu ailemle de paylaştı. Evet, beynim bana bir oyun oynamıştı. Özel bir psikiyatri servisinde aylarca tedavi gördüm. İlaçlar kullandım ve daha fazla sosyalleştim derken zamanla kabuslar, o silüetler kayboldu. Daha sonra kafamdaki ayrıntılar netlik kazandı. Mesela arkadaşım kaza yapmıştı. Halbuki o cin buna sebep olduğunu söylemişti. Arkadaş çevremden öğrendiğime göre yolda giderken arkadaşıyla şakalaşıyor, şaka bir anda ciddiye dönüyor ve karşıdan araba gelirken arkadaşı arabanın önüne itip arabanın buna çarpmasına vesile oluyor. Bunları yaşadığımda on sekiz yaşındaydım ve üniversiteye hazırlanıyordum. Bir yıl tamamen psikolojik destek aldım. Ertesi yıl Ankara Gazi Üniversitesi Psikoloji bölümünü kazanıp mezun oldum. Şu anda İstanbul'da özel bir kliniğim var. Anlatması ve dinlemesi uzun, yaşaması daha da uzundu. Bu olay benim ömrümde bir yer edindi ve çok büyük dersler aldım. İnsan beyni yapboz parçası gibidir. Bu yapboz parçalarından birinin hafif kayması dahilinde bütün parçalar bir araya karışır ve bu parçaları tekrardan yerine getirmek zor olur. Bundan dolayı böyle olaylarla karşılaştığınızda gerçek bir hoca ve başarılı bir psikoloğa gidip aynı anda destek ve bilgi alın.